Evet, yeni M1'li MacBook Pro'mu 7 ay kullandıktan sonra iade ettim. Bugün bununla ilgili iade sürecimle ilgili sizlerle tecrübelerim ve deneyimlerimi paylaşacağım. İsterseniz gelin hiç zaman kaybetmeden videoya geçelim. Intro gelsin. Evet arkadaşlar, yürüyüşe çıkmıştım. Biraz çocuk sesleri vesaire olabilir. Şimdiden kusura bakmayın diyorum. Böyle bir video çekmek istedim. M1 MacBook Pro'yu iade ettim. İade ediş sebebimi en başta söyleyeyim. Kesinlikle karşılaştığım hiçbir problem ya da hiçbir sorunla alakalı değil. Tam tersine bir fırsatla karşılaştım. Bu fırsatı sizlerle paylaşacağım. Yeni M1'in çıkış tarihi 16 Kasım'da çıkmıştı. 18 Kasım'da ben Apple Store'a giderek bu cihazdan almak istediğimi söyledim. Ben 16 RAM'li ve 512 GB'lı olan SSD ile olanı istemiştim. Fakat ellerinde olmadığını, bunun bir konfigürasyon olarak tasarlanıp adrese yollanacağını ya da oradan teslim alacağımı söyledi. Hazırda 8 RAM'li ve 256 GB'lık bir ürün varmış. Onu söyledi ve bir çözüm üretti. Bu çözümde bu cihazı alıp bir ay kullanabileceğimi, eğer ki bana yetersiz gelirse değiştirebileceğimi söyledi. Ve bunu da fişin üzerinde, aldığım cihazın faturasının üzerinde bunu belirtti. 8 Ocak'a kadar ürünü değiştirebilirim diye. Ben de ürünü aldım arkadaşlar ve eve geldim, kullandım vesaire vesaire. Videolar çektim YouTube için. İzlemediyseniz bu videoları da izleyebilirsiniz. Aslında bana bu cihaz yetti ama bir yere kadar yetti arkadaşlar. Ben 16'lığını istedim. Daha fazla SSD ile olsun diye istedim. Bizim burada kapanmaya girdik arkadaşlar. Almanya'da büyük bir kapanmaya girdik. Aralık sonuydu. Aralık sonu kapanmaya girdik diye bu cihazı değiştiremediler. Ne zaman ki normale döndüğümüz zaman cihazı değiştiririz dediler. Normale dönüş de arkadaşlar biraz uzun sürdü ve 1-2 hafta önce normale döndük. Yani normal Apple Store'un satışları başladı ve ben gidip ürünü geri verdim. Yani ne oldu? 7-8 ay bu ürünün pilini, bataryasını, her şeyini kullandıktan, sömürdükten sonra bu ürünü geri iade ettim. Daha sonrasında da 16'lık bana paramı iade ettiler. 16'lığını alabilirdim, daha yükseğini alabilirdim ya da 8'liğini tekrar alabilirdim. Öyle bir şey yapabilirdim. Fakat ben şöyle bir şey düşündüm. Çok sağlam yabancı kaynaklardan da bildiğim gibi yeni M1X çıkacak. M2 çıkmaz büyük ihtimalle. O kadar hızlı bir yol almazlar diye düşünüyorum. M1X çıkacak arkadaşlar. Benim ekran kartlı bir makineye ihtiyacım var. Çünkü yeni animasyon ve efekt işleri yapıyorum ve burada bana biraz M1 yetersiz kaldı. Diğer yönlerden çok başarılı arkadaşlar. Premiere Pro olsun, After Effects olsun hepsini mükemmel kullanıyorum ve hiçbir sorun yaşamadım. Fakat benim yeni animasyon işleri, efekt işleri yaptığım için ekran kartlı bir makine gerekiyor. Şu anda elimde i7'li 10. nesilli 1660 Ti'li bir makine var. O makineyle 5-6 ay idare etmeyi düşünüyorum ve planlarıma göre bu senenin sonuna doğru tekrar Kasım aylarında ya da Ekim aylarında M1X'in 14 ve 16'lık inçliğini görebileceğiz. Bu arada 13 inç bana biraz ufak geldi. Bir önceki makinalarım Air vesaireydi, 13 inçlik, 14 inçlik ama bana ufak geldi arkadaşlar. Biraz alanım daraldı. O sebepten dolayı 16'lığını sabırsızlıkla bekliyorum ve onu alacağım. Gelelim şimdi buradaki benim avantajım ne oldu? Apple'ın ne kadar güçlü bir firma olduğunu görmüş olduk. Kaç ay kullandıktan sonra bile alıp cihazın sadece sağına soluna baktılar. Herhangi bir vuruk, darbe var mı? Yani şeyin bile kablosu, güç kablosu bile kapkara olmuştu artık kullanımdan dolayı. O şekilde ürünü geri aldılar ve paramı eksiksiz bana geri verdiler. Fakat ben makine ile ilgili arkadaşlar hiçbir problem yaşamadım. Ne bir ısınma problemi, ne bir yavaşlık problemi. YouTube için içerik üretiyorum, Photoshop'ta işte thumbnail'lerimi yapıyorum vesaireler. Hiçbir sorun yaşamadım. Takır takır çalışıyor. Alacak arkadaşlar şimdiden bu işleri yapacaklarsa, Illustrator'ı kullanacaklarsa, Photoshop, Lightroom, Premiere Pro vesaire bunları kullanacaklarsa kesinlikle problem yaşamazlar. Ama benim beklentilerim biraz daha fazla olduğu için M1X'i bekleyeceğim. Ben makineden memnundum. Thunderbolt girişleri bana biraz az geldi. Daha çok Thunderbolt girişi aradım. Yaşadığım tek problemler bunlardı. Yani makine biraz bana yetersiz kaldı. Ama dediğim işleri yapacak arkadaşlar için makine yetersiz kalmayacaktır. Yani M1 ile maceram benim buraya kadardı. Artık yeni M1'i sabırsızlıkla bekliyoruz. Şimdilik bir Windows makineyle idare edeceğim. Yemin ediyorum sizlere M1'i arar bile oldum. iPhone'umla birkaç video çektiğim zaman AirDrop'la atmam gerekiyor Jack ama atamıyorum. Baya bir sıkıntı yaşıyorum çünkü iyice macOS işletim sistemine alışmış durumdayım. Sizlerle bunu paylaşmak istedim. Kısa bir video oldu ama izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel güzel videolar gelecek. Birkaç tane de sezon finali yapacağım. Sürprizlerim var. Takipte kalın. Hoşça kalın.